Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sol mu sağ ayak mı yoksa sol ayak mı daha iyi hedef vuruyor, onu test edeceğiz. Ben sağ ayaklıyım arkadaşlar. Onu söyleyeyim önceden ama sol ayağım da iyi vurur yani. O kadar da kötü değildir. Bunu test edeceğiz. Videomuza geçelim. Arkadaşlar hedefimiz bu olacak. Şişe. Ters duruyor. Birazdan da tekrardan bir video gelecek arkadaşlar. Hadi başlayalım. Telefonu buraya koymayı koymuyorum ya telefonu. Yüzüne falan göre. Hadi arkadaşlar başlayalım, evet. Şimdi geçtik buraya. Vuruyoruz bakalım. Sağ ayak. Abi abi. Yok, yanlış oldu arkadaşlar. Tekrardan başlayalım. Vuruyoruz. Sağ ayağım vurduk arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş gidecek. Sonra şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar sol ayak. Olmadı. Bu açıdan da olmadı ya. Bu yeri şey yapalım. Arkadaşlar yatağım toplamış olabilirim. Ama bu benim hatam değil. <laughs> Bu benim sorunum değil. Bu senin sorunun. Yok arkadaşlar. Hadi. Vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi sol ayağım. Ay, <laughs> telefon yüzüne geliyordu. Hadi. Vurdum. Güzel. Ama uzaktan denemem lazım. Artık uzağa gidiyoruz biraz daha. Sağ ayağım. Yok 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 yok. Arkadaşlar ben 4. sınıfım. Futbolda 3. sınıfta öğrendim zaten. Ondan dolayı sıkıntı var. Şimdi sağ ayak vurdu. Şimdi sol ayağa geçiyoruz. Arkadaşlar yön bilgim yok. Sağ ayak, sol ayak, sol ayak da sağ ayak olabilir. Ondan dolayı şey yapmayın yani. Şimdi de sol ayağım ya da sağ ayağım. Sol ayağım, sol ayağım. Aynen. Sol ayakla vurdum. Arkadaşlar ben sağ ayaklıyım ama sağ ayak mı ya? Galiba sağ ayak. Vurduk. Şimdi de sol ayağa geçiyoruz.
Arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi şişe çevirmece oynayacağız. Topu şuraya kaldıralım. Birazdan da isabet testi var. İsabet testini zaten yaptık. Birazdan da topları kıyaslayacağız. Hadi bakalım. Ben dünyanın en zeki insanıyım. <laughs> Sizler dünyanın en iyi izleyicilersiniz. <laughs> Bu videoyu izleyen herkes like atacak. Aga be. Bu videoyu izleyen herkes abone olacak. Aga be. Arkadaşlar, tekrardan başlıyoruz. Bu videoyu izleyen herkes zil tuşunu açacak. Aga be. Bu videoyu izleyen herkes like atacak şu anda. Aga be. Bu videoyu izleyen herkes şimdi aşağıdan yorum yapacak. Şimdi buradan abone olacaksınız. Görüyorum ben. Abone olacaksınız. Ne dedim lan? Ne dedim lan? Ne dedim lan? Arkadaşlar, devam ediyoruz. Kardeşim en zeki insan değil. Annem benim annem. Babam benim babam. Aga. <laughs> Bir önce kullandığımız top dünyanın en sert topu. Öyle mi? Galiba öyleymiş. Aşağıda komşular şu anda sinirlendi. Yok. Aşağıda komşular şu anda deliriyor sesten. Aşağıda komşular sinirleniyor. Bu Battle Free'yi bir daha yapmayacağım. Yok. Yok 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 yok. <laughs> Videoları bırakacağım. Yok. Bırakın benim. Şimdi siz like atacaksınız. <laughs> Ben tekrardan sol ayak sağ ayak testini ne zaman yapacağım? Bir ay sonra. Yok, 10 gün sonra. Arkadaşlar, tahminimce bir iki gün sonra falan tekrardan video çekeriz. 2 gün sonra video çekeceğim. Evet. Dedim ben. Arkadaşlar, yani ben okula gittiğim için çok fazla video çekemiyoruz. Bundan dolayı ama şu ana kadar bir 8 tane videomuz var galiba. 6 ya da 8. Kanalımıza destek olun lütfen. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardır. Son kez de şunu durdurayım da video bitsin hadi. Aga. Bye bye.